Et benleri pek çoğumuzda vardır, en çok boyunda, koltuk altında ve sırtta bulunur. İyi huylu lezyonlar bunlar. Burada iple bağlanarak düşmesi sağlanıyor. Anneannelerimizden duyduğumuz bir yöntem. Pek çoğumuz bunu duymuştur, uygulayan da vardır. Çok yanlış bir yöntem mi diyemem fakat iki tane riski var. Bir tanesi enfeksiyon riski, çok önemli bir risk. İkincisi daha önemli bir risk. Eğer et beni sandığımız şey et beni değilse bunu bağlayıp bu şekilde dökülmesini sağlamak çok daha riskli bir yayılıma sebep olabilir. Bu nedenle mutlaka dermatoloji uzmanı görsün vücutta sonradan çıkan kabarık bir lezyon varsa. Peki bunlar et beni ise biz klinikte ne yapabiliyoruz? Tek seanslık bir tedavi lazerle uyuşturarak ağrısız acısız şekilde et benlerini tedavi edebiliyoruz. Et beni şikayetiniz varsa lazerle ameliyatsız tek seans tedavisi mümkün. Detaylı bilgi için kliniğimizle iletişime geçin. Et benleri pek çoğumuzda vardır, en çok boyunda, koltuk altında ve sırtta bulunur. İyi huylu lezyonlar bunlar. Burada iple bağlanarak düşmesi sağlanıyor. Anneannelerimizden duyduğumuz bir yöntem. Pek çoğumuz bunu duymuştur, uygulayan da vardır. Çok yanlış bir yöntem mi diyemem fakat iki tane riski var. Bir tanesi enfeksiyon riski, çok önemli bir risk. İkincisi daha önemli bir risk. Eğer et beni sandığımız şey et beni değilse bunu bağlayıp bu şekilde dökülmesini sağlamak çok daha riskli bir yayılıma sebep olabilir. Bu nedenle mutlaka dermatoloji uzmanı görsün vücutta sonradan çıkan kabarık bir lezyon varsa. Peki bunlar et beni ise biz klinikte ne yapabiliyoruz? Tek seanslık bir tedavi lazerle uyuşturarak ağrısız acısız şekilde et benlerini tedavi edebiliyoruz. Et beni şikayetiniz varsa lazerle ameliyatsız tek seans tedavisi mümkün. Detaylı bilgi için kliniğimizle iletişime geçin.